Sana bakıyorum da kızım, tören için burada olduğunu görüyorum. Düğünün yakın değil mi? Az ileride töreni yapabilirsiniz. Evlenecek çiftler bu mabede gelip ömür boyu mutlu olmak için adak adarlar.
Tamam peder, hemen gidiyorum.
Pari canım, sen de git. Duanı yap kızım. Biz seni burada bekleriz.
Pami abla, biraz gelir misin?
Ne oldu?
Onlar duadan dönene kadar biz de merdivenleri çıkmaya başlayalım.
Neden? Burada bekliyoruz işte, acelemiz ne? Hemen dönerler.
Bilirsin Pami abla, tören bir kere başladı mı ara vermemek gerekir. Hem onlar genç kız, bizden çok daha hızlılar. Yaşımız gereği biz daha ağır hareket ediyoruz. Biz tepeye varana kadar onlar çoktan bize yetişmiş olur. Hadi gidelim.
Neeti yine bir kurnazlık peşinde. Pari'nin burada olması sebepsiz değil. Dediğine göre bu gece Sancu ve Pari evlenecekmiş. Ama Pari onun değil, Rakesh'in olacak. Yani bu gece o ikisinin hayal ettiğinden çok daha farklı bitecek.
Neeti nereye gitti? Töreni yapacaktık.
Sen sen ol, sakın yanıma gelme Pari. Çünkü seni karşımda görürsem büyük olasılıkla öfkeme hakim olamam. Öfkem sana zarar verir ve bu benim düğünümün iptali demek olur canım. Artık bu lüksüm yok. En ufak bir terslikte gerçeği herkese ifşa etmeni göze alamam.
Seni çok iyi tanıyorum Neeti. Buralarda bir yerlerdesin. Sadece karşımda durmak istemiyorsun. Çünkü seni karşımda görürsem öfkelenmemden ve gerçeği herkese söylememden korkuyorsun.
Biz de bir an önce onların yanına gidelim derim. Pari ile orada buluşuruz ve bir an önce evleniriz.
O halde adak tepsisini de götürelim.
Hey! Ne tepsisi be? Ayrıca adak tepsisi Rakesh'te değil, Pari'nin elindeyse bir anlamı olur.
Şimdiye kadar kimseye bir şey söylemedim. Belki bunu unuttuğumu düşündün. Ya da belki benim de senin gibi hafızamı kaybettiğimi. Hayır hayır. Sen hafızanı falan kaybetmedin. Sadece kaybetmiş gibi yapıp oynadın. Ama ben oynamıyorum Neeti. Sadece annem istediği için susuyorum. Yoksa korkunç yalanlarını çoktan yüzüne çarpardım ben.
Seni artık hoş görecek bir şey kalmadı Neeti. Arkadaşım olduğunu sanıyordum ama artık değilsin.
Nereye gitmem lazım?
Pari töreni bitirdikten sonra dönecek. Bir yolunu bul ve onu hendeğin içine at. Herkes ayağa kaydı ve düştü sansın. Kaza gibi olsun.
Endişelenme Neeti. Bana güven. Onu öyle acı bir ölümle buluşturacağım ki cesedini görenlerin ruhları titreyecek. Tamam. Görüşürüz.
Buradaydılar ama kimse yok. Herkes nereye gitti böyle? Yukarı çıkmış olabilirler mi? Ne yapsam acaba? Aa, bakar mısınız? Bu yol beni kestirmeden yukarı çıkarır mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Bu yoldan gideyim bari.
En doğru yolu seçtin Pari. O eski patikayı buralarda kimse kullanmaz. Mabede herkesin kullandığı güvenli yoldan giderler.
Oo, bak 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 şu mavi montlu. Daljit değil mi o?
Sanırım arkadan öyle görünüyor abi.
Demek oluyor ki Neeti kurnazı beni yine kandırdı. Rakeş'e ihanet etmenin bedeli neymiş görecek o. Bu defa affım olmayacak. Yürüyün gidelim.
Tamam hadi.
Buralarda kimsecikler yok. Rajeev? Hayır hayır hayır. Bana öyle geliyor ki yolumu yolumu kaybettim ben. En iyisi geri döneyim. Yoksa iyice kaybolacağım.
Bence en doğru yoldasın. Evet. Bir yol seni Rakeş'e götürüyorsa eğer bu doğru yoldur. Hayır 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 hayır. Sakin ol. Korkacak ne var ki? Beni iyi tanırsın sen. Bugüne kadar seni incitecek bir şey yaptım mı hiç söyle. Hı? Şşş, heyecanımı mazur görsene, nasıl olduğumu bilirsin. Seni ne zaman görsem elim ayağıma dolaşır. O yüzden kelimeleri dikkatli seçmeye çalışıyorum. Sana burada zorla sahip olmaya kalkacak halim yok. Hı? Değil mi? Peki neden? Çünkü ben iyi biriyim. Sen de bunu bilirsin. Biliyorum bunu bana söylemeyeceksin ama ben kalbindekini biliyorum. Ayrıca biliyorsun ki seni tüm kalbimle seviyorum ben. Sana değer veriyorum. Yüzünden bile okunuyor her şeyi. Yanlış yapmadım ben. Hiçbir zaman. Ama mesele şu ki Pari, ben seninle olmak, seni eşim yapmak istiyorum. Öte yanda o Sancu var ya, onu, onu bir kaşık suda bile boğabilirim. Ama buraya mabede dua etmeye geldim ben. Ona zarar vermeye değil.
Yeter!
Sus artık. Rajeev hakkında tek bir kelime edersen benden kötüsü olmaz bil. Haddini bileceksin artık. Yoksa ailem bunu yanına bırakmaz.
Sana öyle bir şey demedim ki ben. Bak Pari, olay şu ki bugün bizim için büyük bir gün. Şimdi ya bana kulak verirsin ve her şey senin için iyi olur ya da beni dinlemezsin ve çok ama çok kötü şeyler olabilir. Hem Sancu'da ne buluyorsun ki? Gel benim ol Pari, seni kraliçe gibi yaşatayım. Zenginim, forsum var, seni mutlu ederim. Sen de istiyorsun, bunu biliyorum. İstersen seni yurt dışına bile götürürüm. Londra'ya, Amerika'ya, nereye istersen oraya yerleşiriz. Yeter ki sen iste. Gerisi kolay. Hadi ama Pari, bırak şu Sancu'yu, unut onu. Hadi canım, onun için ağlama, gözyaşları...
Uzak dur benden. Bana elini sürmeye kalkma sakın. Bir kadına saygı duymayan bir adamla hiçbir kız hayatını paylaşmaz. Ve ben sana bunu binlerce kere söyledim. Seni sevmiyorum, senden nefret ediyorum. Anla artık. Neden anlamak istemiyorsun? Niye peşimi bırakmıyorsun? Kendini Rajeev'imle kıyaslamaya kalkma. Bu sözümü hiçbir zaman unutma. Sen benim Rajeev'imin tırnağı bile değilsin, anladın mı? Ben sadece Rajeev'e aitim ve sonsuza dek onun olacağım.
Yaşarsan bu dediğin olur belki. Bak, sana son kez söylüyorum. Ya benim olursun ya Tanrı'na kavuşursun. Seçim senin. Hı? Ne yapacaksın?
Beni ölümle korkutamazsın Rakeş, bunu da bil. Üstelik seninle evlenmektense ölmek yüz kere daha iyidir.
Tamam. Madem son kararın bu, öyle olsun. Bundan da sen sorumlusun, ben değilim.
Hey!
Aa! Aa!
Gidelim.
O alçak seni kurtarmaya değil, öldürmeye geldi.
Bu özel bir bileklik. Koruyucu bir kalkan gibi seni kötülükten korur. Bu hep bileğinde kalsın. Sakın çıkarma, tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Dualarını yeğenimden eksik etme. Sen ona dua et ki istediği kızla evlensin ve bütün bir ömür mutlu olsun.
Dilerim öyle olur. Madem öyle, o zaman dilek tutun. Ve mabetten birkaç beğendiğiniz şeyi alın. Bileklik, kolye, bindiya, sindur gibi gönlünüzden ne geçiyorsa. Sonra onları adak olarak sunun ve Tanrı'ya dua edin. Biraz bekledikten sonra bıraktığınız yerden alın ve evlenmek istediğiniz kıza takın. Böylece o kızla bir ömür boyu mutlu olursunuz.
Bu çok iyi olur.
Evet.
Pari'ye güzel bir sürpriz olacak.
Abi, abi bakar mısın lütfen? Telefon burada çekiyor mu? Rajeev'le acil konuşmalıyım.
Evet, sinyal var, çekiyor. Bu sorun değil ama Sancu'nun numarası kayıtlı değil.
Sorun değil, ezberimde var.
Yok, şaka yaptım, hemen arıyorum.
Ne oldu? Çalıyor mu?
Hayır, hiçbir ses yok. O zaman biraz daha yukarı çıkalım. Belki orada daha iyi çeker ama önce sen dinlen biraz. Ben de aramaya devam edeyim. Ulaşırsam haber veririm, tamam mı?
Hemen seslen bana, olur mu?
Tamam.
Sancu, burada ne yapıyorsun?
Aslında Pari'yi arıyordum. Telefonun yanında yok. Nereye gitti bilmiyorum. Belki aşağıdadır. Bir de oraya bakayım.
Tamam ama çabuk dön lütfen.
Aslında Neeti, düğün iptal edildi. Biz artık evlenmiyoruz. Sanırım senin isteğin de buydu. Bu düğüne karşıydın. Bu evlilik annemin ve Pari'nin takıntısıydı. Dünyaya bir bebek geleceği için onlara göre bu şarttı. Ama böyle bir zorunluluk yok, değil mi? Ha? Biliyorsun ben Pari'yi seviyorum. O yüzden Pari'yi bırakıp seninle evlenmem aptallık olur. Kendimi hep kötü hissediyorum. Ama şükürler olsun Tanrı her şeyi yoluna koydu. Ve her işte bir hayır var. Ne biliyor musun? Düğün bahanesiyle bu mabedi ziyaret etme fırsatı bulduk. Ne oldu? Sanki yüzün asıldı birden.
Ee,
Düğünümüzün iptal olması seni üzdü mü yoksa ne oldu?
hayır hayır hiç değil. E, tam tersine ben de çok sevdim. Aslında ben de seninle evlenmek istemiyordum ama bunu kimseye söyleyemiyordum. Neyse ki sen her şeyi yoluna koydun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu gerçeği kabul ettiğin için. Tamam, ben gidip Pari'yi bulayım.
Gerçekmiş. Bana masal okuyor. Asıl sen Pari'yi ölüme gönderdiğinin farkında değilsin Sancu. Biliyorum. Pari yaşadığı sürece seninle asla olamam ben. O yüzden ölümünden başka çare yok. Alo?
Alo Neeti. Pari ile beraberim. Büyük mabedin yakınında. Birazdan yukarı doğru yola çıkacağız. Onu itip aşağı yuvarlayacağım.
Haber vermekle iyi ettin. Ben de geliyorum. Pari'nin ölümünü kendi gözlerimle görmek istiyorum. Ancak o zaman rahat edebilirim. Yoksa asla huzur bulamayacağım.
Bakın orada.
Gel buraya.
Rakeş geldi.
Peki tamam. Ben de geliyorum.
Kımıldama.
Ne cüretle Pari'yi elimden almaya kalkarsın?
Delirdin mi? Ne alması? Sana söyledim. Onu öldürmeye geldim. Onun ölmesi gerekiyor. Ne sanıyorsun? Seninle evleneceğini mi? Seni tokatladığını unuttun mu yoksa? Bırakın beni. Her şey ortada. Acı gerçek bu. Ama senin o kalın kafan bunu bir türlü anlamak istemiyor. Aşkmış, evlilikmiş. O senden nefret ediyor, nefret. Ve o yaşadığı sürece sen asla huzur bulamazsın. Bu tek taraflı aşkın bir gün seni öldürür. Huzura ermek istiyorsan öldür onu, bitir işini.
Yoksa Pari ve o Sancu'nun çocuğu sana amca diyecek. Amca. Anladın mı? Cici amca olacaksın. Amca.
Kes sesini!
Amca.
Bırakın onu. Şu an öfkemden öldürebilirim seni. Ama ilk kez mantıklı bir şey söyledin. Ben Pari'nin bebeğinin babası olmalıydım. Amcası değil. Amcam amca deme bana. Tanrım, aklımı kaçıracağım.
Onu hastaneden kaçırırken her şeyi biliyordum. Olacağı buydu sonunda. Neeti sana söylemişti. Pari gönüllü anne demişti. Öyle veya böyle bunu nasıl içine sindirdin sen? Çocuklu bir kızla nasıl evlendin? Onu o gün öldürmen gerekirdi.
Bunu nasıl yapabilirdim ki?
Ben hep bu ümitle yaşadım. Pari bir gün razı olur, gönlü bana kayar belki diye.
<laughs> Boş hayaller bunlar. O kız seni istemiyor. Anladın mı? İstemiyor.
Bak, ne olursa olsun bu mümkün değil. Hele Neeti öyle istiyor diye Pari'yi sana öldürtmem. Bunu asla izin vermem. Asla.
Ah!
Dinle. Neeti aradı, buraya geliyor. Hepiniz benimle gelin. Pari, Pari, Pari. Yolun sonuna geldin. Ölüm seni bekliyor.
Pari canımın içi. Çok istememe rağmen seni kurtaramayacağım. Ne yapayım? Çaresizim. Biliyorum ki artık benim olmayacaksın. Ben de seni Sancu'yla görmeye dayanamam. Üzgünüm Pari.
Her idamda adet olduğu üzere mahkumun son dileği yerine getirilir. Bu şart değil ama ben yine de söyleyeyim. Ee, annen, o da Neeti yüzünden komada yatıyor.
Şambu'ydu değil mi o pislik herifin adı? Kim olduğunu anladım. Anneni bıçaklayan, komaya girmesine sebep olan şerefsiz.
Bunu ona Neeti yaptırdı. Neeti de Şambu da aynı pislik. Ama Şambu'dan önce anneni o hale düşüren Neeti'dir. Daljit'in dediği gibi bu kadarını söyleme gerek yoktu ama her idam mahkumunun son arzusu yerine getirilir.
Neyse fazla uzatmayalım. Ölüm vaktin geldi Pari.
Nereye gitti?
Şimşek gibi yok oldu sanki. Ama nereye gitmiş olabilir ki?
Hey, hey siz buraya gelin.
Gelin çabuk.
Ne oldu patron?
Nereye gitti o?
Kim?
Kim olacak Pari?
Biz burada Neeti'nin gelmesini bekliyorduk ama.
Pari tam önünüzden geçip gitti mi yani? Ne işe yararsınız?
Abi buradan çıkan olmadı.
Ne? Pari kaçıp gitti öyle mi? Nasıl olur?
Oldu işte.
Ne? Bu nasıl olabilir?
Ona sor.
Bana niye soruyor? Asıl sana sormalı. Onun yüzünden kaçtı, ona sor sen. Bir işi yapmayı beceremedi, yüzüne gözüne bulaştırdı baksana.
Bu adamlar niçin burada peki? İşleri bu değil mi?
Onlar dışarıdaydı.
İyi ya tam da...
Yeter kes! İkinizden de adam olmaz, size güvenen de hata. Büyük laflar ediyorsunuz ama bir işi beceremiyorsunuz. Söyleyin, nasıl kaçtı o?
Biz kimseyi görmedik. Burada senin gelmeni bekliyorduk.
Beklediğiniz için mi Pari'nin kaçmasına izin verdiniz?
Buradan kimse geçmedi.
Ben yalan mı söylüyorum? Bak Neeti.
Neye bakayım? Pari hepinizi atlatıp nasıl kaçtı o? Ve hiçbir şey yapamadınız. Bu kadar mı beceriksizsiniz? Şimdi ne olacak ha? Umarım kaçmaktan sıkılıp gelip sana teslim olmasını beklemiyorsundur.
Neeti bak.
Yeter! Konuşarak zaman kaybetmeyin. Hemen harekete geçelim. Burada dört adamsınız. Hepiniz dört yana dağılırsanız onu bulursunuz. Yoksa bir kere daha elimizden kaçarsa her şey biter. O yüzden o sancıya ulaşmadan biz ona ulaşalım. Tamam mı? Söyle, ne diyorsun Rakeş?
Rakeş kafaya koyduğu şeyi mutlaka yapar. Siz ikiniz benimle gelin. Pari yengenizi bulmadan dönmek yok, tamam mı?
Tamamdır abi.
Yürüyün. Küçük hanım, sen de boş durma, yardım et.
Tamam. Daljit, bir dakika. Pari Sancu'yu bulsa bile işini bitirmeden geri dönmek yok. Ne pahasına olursa olsun gerçeğim ortaya çıkmamalı. Gerisini ben hallederim.
Merak etme. Bana güven.
Önünü kesmeye kalkarsam korkup kaçar. En iyisi burada saklanıp onun bana gelmesini beklemek. Ne bekliyorsun? Hadi gelsene.
Burayı hatırlıyorum. Demek ki şu an doğru yoldayım. Geldiğim yol burasıydı. Korkma Pari. Yüce Tanrı senin yanında. O seni mutlaka koruyacaktır. Cesur ol.
Beni taşlayacak mısın Pari?
Mecbur kalırsam yaparım. Ne sana ne de bir başkasına acırım.
Öyle mi?
Evet. Anlamıyorum. Neden Neeti ile berabersin? Sen benim teyzemin oğlusun. Onun gibi müşfik bir insandan doğan biri nasıl insan hayatına kastedebilir? Sende hiç mi şeref yok? Söyle. Neeti beni öldürmen için sana kaç para verdi? Söyle.
Beni sokak serserileriyle karıştırma sakın. Neeti'nin satın alabileceği biri değilim ben. Paranın lafını bile ettirmem.
Öyleyse
Ne yapıyorsam kendim için yapıyorum.
kendin için mi? Ben sana ne yaptım ki?
Kim olduğunu sanıyorsun sen? Annem kızına söylerken duydum. Kendini herkesten üstün tutuyorsun. Ama benim nazarımda senin hiçbir değerin yok. İnsanlar seni neden bu kadar el üstünde tutuyor bilmiyorum. Neyse. Benim sorunum Sancu'yla aslında. Ama onu öldüremem çünkü kardeşiz biz. Ama eğer sen yaşarsan o zaman seninle evlenir. Sonra çocuğu olur. Ve bütün mal mülk, babamın olan her şeyi benim o deli annem Sancu'yla senin üzerine yapar. Çocukluğumdan beri annem benim olan her hakkı Sancu'ya verdi. Hepsine katlandım çünkü çelik gibi biriyim. Ama şimdi bütün o servetin Başkasına gitmesine izin vermem. Neyse, bu kadar laf yeter. Ne diyorsun? Orası iyi mi? Bence mükemmel. Oradan düşersen... Oh! Oh! Ah! Ah! Pari!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.